Merhabalar arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün videomuzda doğru bilinen yanlışları söyleyeceğim. Daha bilinçli bir şekilde izlemeniz için. Hatta videomuza geçmeden önce arkadaşlar kusuruma bakmayın, bugün biraz aileme vakit ayırdığım için video yapamadım. Yalnız bu videomuz da önemli arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim? Şimdi geçen hatta şöyle videomuzu şuraya alayım ben bir. Bu videomuzda arkadaşlar Bozo'nun çökemediği köpek, sarı olan köpek, boyu kısa olan hani bizim zar dediğimiz köpekler var ya arkadaşlar. Bu zar köpekler biraz daha böyle diş konusunda sıkıntılı oluyorlar. O yüzden Bozo ona çökemedi. Ha bunu neden söylüyorum? Bir arkadaşlarımız da yazan olmuş işte Bozo'nun yapamadığını Kurtbağan yaptı diye. Hani ben şey yapmıyorum arkadaşlar, kesinlikle hani Kurtbağan'la Bozo'yu ayrım tutmuyorum. Sadece bilinçlenin diye söylüyorum arkadaşlar. Burada yani Kurtbağan da olsaydı emin olun bakın, hatta Bozo'dan daha tecrübeli Kurtbağan bu konularda. O da aynı bu sarıya çökmezdi yani. Bu kısa boylu sarıya ve diş gösteren sarıya çökmezdi. Şimdi diğer videomuza geçelim arkadaşlar. O diğer videomuzda da Kurtbağan'ın sarıya daldığı video. Bu sarı işte demek ki Bozo'nun videosundaki sarı değil. Bu sarı büyük sarı. Yani bu diş gösteren sarı değil arkadaşlar. Bu sarımız pusada da çöken sarı bu arkadaşlar. Dediğim gibi Bozo'ya <clears throat> diş gösteren sarı bu değil. Şimdi şeye geçelim arkadaşlar. Kurtbağan orada videoyu durdurmak zorunda kaldım gerçekten de ayırmak için. Belki sizin de önünüze gelmiştir arkadaşlar böyle bir şey. Hani bu TikTok falan videolarında olabiliyor yani önünüze gelebiliyor %100. Hani böyle sırtından tutuyor köpek. Dört ayağını da birden yerden kesiyor ve belinin üstüne vuruyor. Yani Kurtbağan onu yaptı arkadaşlar. İnanın gerçekten Kurtbağan'ın elinden zor aldım. Aldıktan sonra hatta ben sarı biraz daha saldırır diye biraz tedirgin oldum. Hani benim de elimden tutar falan düşüncesinden, sonuçta orada bir kargaşa var. Vallahi elinden aldığımla sarı nereye kaçacağını şaşırttı. Düşünün arkadaşlar, o derece oldu. Yani Kurtbağan gerçekten de çok mükemmel bir köpek. Şimdi Bozo ile Kurtbağan'ı kıyaslamaya alırsak arkadaşlar, ben bunu zaten sürekli söylediğim bir şey. Kurtbağan yaşlı olduğu için bir de Bozo'nun şöyle bir özelliği var arkadaşlar.
Gerçekten de ama gerçekten çok sağlam vücudu var. Çok sıkı. Bir de bozo tuttuğunda otomatikman bu kulak ve buradaki sert eti tutuyor arkadaşlar. Orada da karşısındaki köpeğin hiçbir şansı kalmıyor. Çünkü direkt acıyı veriyor orası. Şimdi enseden tutsa veya belinden falan tutsa oradaki deri biraz kalktığı için o köpek o kadar zarar görmüyor yani. Hatta Kurtban'ın videosunda tuttu sallıyordu gördüğünüz arkadaşlar. Orası boş deri olduğu için sallanıyor yani. O karşısındaki köpeğe kolay kolay zarar vermiyor. Ama babam biraz öksürük tuttu arkadaşlar. O yüzden videoyu durdurdum. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Gerçekten de yani bu ciddi ciddi önemli. Ben bozo yani imkanı yok arkadaşlar. Yıkılma gibi bir imkanı olmuyor bozonun. Hani yani övdüğümden değil, emin olun yani. Ne gördüysem onu söylüyorum. Ya çok çevik bir köpek. Yani Kurtboğan'ın karşısında abi yani ciddi ciddi arasında da gerçekten de Kurtboğan'la Bozon arasında çok dünyalar kadar fark var. Sal olsun, boy olsun, genişlik olsun. Kurtboğan daha iyiydi ama hani Bozo yani ya anlatılmaz yaşanır diyorlar ya arkadaşlar. Bozo öyle bir köpek. Bir de arkadaşlar bu bizim Pusat'tan bahsedeyim. Pusat benden önce gittiği için acemi bir şekilde hani gidip de direkt kızanda dişi köpeği alacağım sanıyordu. Maalesef öyle bir şey olmadı. Olmaz da zaten biliyorsunuz. Orada bir bunu yıkmışlar zaten. Oradan bir tedirginliği var. Bir ikincisi o en son eşleşme videosundaki sarının çökme olayı, hatta Pusat orada hala yani daha doğrusu Pusat'ın gözü dişiden başka hiçbir şey görmüyor yani. Bana saldırırlar mı, ederler mi gibisinde değil. Eğer Pusat'ın yüzü o büyük sarıya dönük olsaydı, yani buna emin olun arkadaşlar, Pusat'ta o sarıdan alttan kalır yanı yok. Yani tek başına olursa sarı. Yanında başka bir köpek olmazsa Pusat ona kolay kolay şey vereceğini de sanmıyorum. Çünkü arkadan daldı. Orada zaten bizde üsteleyince sarı tekrar bıraktı gitti. Şimdi bir pişmanlığım daha var arkadaşlar. Kurtbağını o kızdan aldıktan sonra tekrardan kurtbağını bırakıp da dişinin yanına gitmesine müsaade etmedim. Etmememin sebebi de zaten arkadaşlar dediğim gibi kavgayı istemediğimiz için orada bir beyaz köpek daha vardı. Ondan da didişeceklerinde emindim yani.
Hatta sonradan yine o sarı yine kaçtı ama sonradan yine gelebilirdi. Öyle bir şeyimiz vardı. Dedim ki hani sahibini bulayım en azından bir yere yine götürürüz. O şekilde deneriz diye. Çocuk da çalışıyor arkadaşlar. O yüzden de pek denk düşemiyoruz onunla. İnşallah denk düşürürüz de hatta şöyle bir güzellik olabilir. Nasıl olabilir? Eğer kurtboğan o dişi ile çiftleşebilirse arkadaşlar o dişiyi muhafaza altına alabilirim. Kurtboğanın yavrularını almak için. Eşleşebilirse yani dediğim gibi sahiplenmeyeceğim arkadaşlar. Sadece belli bir müddet alacağım ve sonradan başkasına sahiplendirebilirim onu. Yavruları alana kadar. Öyle bir düşüncem var. Eğer eşleşebilirse inşallah. Bir de arkadaşlar kurtboğanın gerçekten de benim yanımda bir nebze olsun cesareti yerine geldi. Çünkü yanlış bir şey yaptıklarında hani çok ağam şahım kızmam. Tam tersine az bir şey kızsam gene vicdanım dayanmaz, severim. Hatta deli kızdan da örnek vereyim arkadaşlar. Deli kız çok yılgın bir köpek. Davardan dolayı. Eskiden davardaydı bu. Ama inanır mısınız geliyor aynı çocuk gibi sevdiriyor kendini. O yüzden de benden kolay kolay çekinmiyorlar. Yine de sözümü dinliyorlar ama arkadaşlar. Bu videomuzda böyle bir şey yapayım dedim. Gerçekten de arasında, ha şunu da söyleyeyim arkadaşlar kapatmadan. Kurtboğanın çöktüğü sarıya bozo emin olun kurtboğan kadar beklemezdi bile. Kurtboğan kadar beklemezdi, çökerdi. Hatta videolar var zaten Bozo'nun onunla. Çökme olayı değil de hani Bozo'nun yanına yaklaşmıyordu bile yani o sarı arkadaşlar. Öyle bir şeydi. İnşallah güzel bir bilgi olmuştur. Çünkü bazen ben de açıklamada yanlışlıklar yapıyorum arkadaşlar. Şimdi ona da sarı diyorum, ona da sarı diyorum. Otomatikmen beyin orada kalıyor sizin de tabii ki doğal olarak. Yani bir küçük sarımız var, bir büyük sarımız var. Küçük sarı diş gösteriyor, <laughs> büyük sarı normal bizim kurtboğan bozo gibi köpek. Arasındaki fark bu arkadaşlar. Böyle bir video yaptık inşallah. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar.